Derbi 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 derbi.
Ankara'ya, Eryaman Stadı'na yeniden hoş geldiniz değerli futbol severler. Sevgili ATV izleyenleri, Eryaman Stadyumunda karşı tribünler neredeyse tamamen doldu. Ankaragücü tribünleri hala da taraftarlar gelmeye devam ediyor. Gerçekten çok güzel bir maç akşamı, çok güzel bir kupa akşamı değerli futbol severler. Bahattin Şimşek şimdi işaretini aldı. Düdüğünü çaldı. Mücadeleye Ankaragücü başladı. Osayi Samuel, Rade Krunic. Şimdi Tadic. Ceza sahasında Batshuayi kendisini gösterdi. Arka direk. Şut yandan dışarıya. Arka direkte bomboş kaldı Cengiz. Sol ayağının içiyle böyle vurdu ama çerçeveyi tutturamadı. Yerden çıkarttı Tadic. Szymanski. Szymanski! Ertaç çıkarttı. Çok sert ve düzgün vurdu Szymanski. 9. dakika. 4'te Cengiz'in net pozisyonu vardı. Şimdi de Szymanski ile kaleyi yokladı Fenerbahçe. Tolga topu sağ kanada gönderdi Morutan'a. Morutan üzerine gidiyor rakibinin. Morutan vuracak. Vurdu ve gol! Morutan! Morutan'ın golü. 10. dakika Ankaragücü 1-0 önde. İşte Morutan takım arkadaşına çarpmış top. Ondan sekip biraz da bombe kazanmış. Ali Kaan'ın sırtından doğrudan Fenerbahçe filelerine gidiyor. Morutan Ankaragücü 1-0 öne geçiyor 10. dakikada. Tasos Hadjiovanis. Hadjiovanis üzerine gidiyor rakibinin. Hadjiovanis şut şansı aradı. Duvar pası başarılı. Hadjiovanis kaleci. İkinci hamle dışarıya. Farkı ikiye yükseltmeye çok yaklaştı Ankaragücü. İrfan Can, Alisov ve top dışarı gidiyor. Alisov. Yerden Tadic. Çizgide Osayi Samuel ceza sahasına girdi. Osayi Samuel gidiyor. Osayi yerde kaldı. Bahattin Şimşek oralı bile olmadı. Out.
Yanına sokulan Krunic. Yerden bir pas. Orada Szymanski vardı. Tadic. Güzel bir çalım. Tadic. Bir çalım daha. Top hala kendisinde. Tadic son çizgi. Ortası en geriye. Şimdi Mert Müldür son çizgiye indi. Ortasını da yaptı. Elle müdahale bekliyor Mert. Mert elle müdahale bekliyor. Oyun devam ediyor. Bakacağız az sonra. Ankaragücü geliyor. 2'ye 2. Osayi Samuel de döndü geriye. Morutan, Morutan, Morutan ve gol! Morutan! 33. dakika. Morutan golü attı. Fenerbahçeli futbolcular Bahattin Şimşek'in çevresini sardı. İşte pozisyon. O pozisyonun devamında Morutan böyle havalandırdı ağları. Düzeltiyorum bu arada. Gol Morutan'dan değil, Hadjiovannis. Hemen bir düzeltme yapalım özür dileyerek. Hadjiovannis golün sahibi. Destek Bonucci'den. Bonucci vuracak mı? Biraz açtı ayağından. Şimdi 2-2 gelecek Ankaragücü. Saponara. Alisov koşu yaptı. Saponara ara pası. Alisov gidiyor. Alisov, Osayi Samuel. Alisov kaçtı. Osayi geldi. Ve Alisov'un önünde topu böyle gönderdi dışarı. Mert Müldür. Zayt. Ve son düdük geldi ilk yarıda Bahattin Şimşek'ten. Ankaragücü yarı finale yakın olan taraf ama ikinci yarı neler getirecek? Sarı lacivertli İstanbul ekibi başladı. İkinci yarıda bakalım oyun nasıl şekillenecek? Ferdi Kadıoğlu. Ferdi yerden ortasını yaptı. Batshuayi. Batshuayi sıyrıldı. Batshuayi bu arada ayağını tehlikeli şekilde kaldırdığını işaret ediyor. Bahattin Şimşek farklı bir açı. Tekrar görüntüye geldi. Batshuayi ve Atakan. Mert'ten Serdar Dursun'a, Serdar Dursun'dan Cengiz'e. Cengiz uzun süre sonra topla buluştu. Taç, faul bekliyor Fenerbahçeliler. Bu arada oradaki kadın görevliyle çarpıştı Cengiz. Pozisyon bu. Aslında son anda bir omuzda yemiş Mujakic'ten ama Oyun şu anda Ankaragücü'nün istediği gibi gelişiyor değerli futbol severler. Ferdi bıraktı, kısa düştü pas. Kısa düştü pas. Gol pozisyonu. Morutan son anda müdahale. İkinci hamle kaleci İrfan Can. Morutan, İrfan Can. Morutan vurdu, İrfan uzandı. İkinci hamlede Ferdi araya girdi. İşte Morutan, İrfan Can. Morutan vurdu, İrfan uzandı. Tasos topun gerisinde. Serbest vuruş kullanıldı. Kale sahasına doğru gol pozisyonu. Top ağlara gidiyor. Bayrak havada. Bayrak havada. Bahattin Şimşek. Mert Çetin ileri çıkmıştı. Kenarda böyle sevindi yedek kulübesi ama bayrak kalktı. Mert Çetin görüntüde offside pozisyonu ile ilgili olarak. Leonardo Bonucci'den. Serdar Aziz, Ferdi, Batshuayi'den önce müdahale Mert'ten. Şimdi Makeda gidiyor. Makeda son çizgi. Makeda vurdu yandan. Ters taraftan dışarı kadar gitti top. Tadic, Oosterwolde bindirme yapmıştı. Mert Hakan kendisini gösterdi. İsmail yerden. Şimdi orta geldi. Ferdi vurdu kalecinin üzerine. Mujakic iyi top yapıyor Ankaragücü. Pas Makeda'ya doğru. Makeda savunmanın arkasına sarktı. Makeda gidiyor. Dışarıya bir vuruş ve gol. Bayrak havada. Bayrak havada. Garry Rodrigues topu ağlarla buluşturdu. Ama bayrak havada ilk pozisyon için. Bakalım. Makeda savunmanın arkasına sarkmıştı. Garry Rodrigues bomboş topu ağlara gönderdi. Bayrak kalktı ama yapılan incelemenin ardından offside olmadığı anlaşıldı. Ankaragücü de bu golle farkı 3'e yükseltti değerli izleyenler. 90. dakikaya gelirken 3-0'lık Ankaragücü üstünlüğü yansıyor.
Mert Hakan Yandaş köşe vuruşunu kullandı ve faulü belirledi. Fatih Şimşek bu arada ortalık karıştı. Oosterwolde ve Pedrinho, herkes birbirine girdi orada. Karşılaşmanın hakemi geriye çekildi. Pedrinho ve Oosterwolde olaydaki iki özne. Diğer arkadaşları onları ayırmaya çalışıyor bir yandan. Ve Bahattin Şimşek son düdüğü çaldı. Ankaragücü yarı final istedi. Fenerbahçe'yi 3-0'lık skorla geçen Ankaragücü Ziraat Türkiye Kupası'nda adını yarı finale yazdırıyor değerli futbol severler.
Derbi, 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 derbi.